Herkese merhaba, ayberkozmik kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda Slime Rancher serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakmak gerekirse on altıncı bölümdeyiz. Evet, ben de kaydı açtım, bir achievement'lara bakıyordum. Yani bu serverla alakalı değil achievement'lar ama böyle bakıyordum. Öyle bir geziniyordum achievement'larda. Bilmiyorum, belki achievement'ları bitirmek için bir bölüm yapabiliriz. Neyse, şimdi bu videonun achievement'larla alakası yok. Oyunumuza dönelim. Oh, nerede bırakmışız? Tabii ki de o güzel efsane yerde bırakmışız. Hoppa. Ah! Hızlıca dur, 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 dur. Dur, tuş, tuşları karıştırmış olabilirim. Evet, tuşları karıştırmışım. Slime Rancher serisi yaklaşık üç haftadır gelmiyordu derken burası Eko Cenneti hocam. Maşallah hocam. Maşallah hocam. Maşallah. Maşallah hocam. Sakin ama. Oyun sakin. Maşallah hocam. Bayağı eko çıkardık şu anda. Zaten amacım şu anda eve dönmeden önce son kez bir etrafa bakınmak, ekolar toplamak. Evet, burada böyle bir parkur var. Hızlıca geçelim parkuru. Uçalım. Aha. Biz mavileri açamıyoruz. Sanırım yeşilleri açabiliyorduk. <clears throat> Ah, yeşil var. Aa, açabiliyorsun. Ne verir, ne verir, ne verir? Evet. Çimeni verdi bize. Şunların altına atlayalım. Buradan devam edelim yolumuza. Şu anda başa dönmüyorum. Çünkü o kadar yolu dönmeyeceğim. Bu map'in sonlarına doğru. Bakın şurada bir teleporter var. Mouse'la gösterdim. O teleporter'a gideceğiz. Evet, geçtik. O koca sınırı geçti. <gasps> Oyun bana fake attı. Düşeceğim sandım. Neyse. Şurada kocaman bir sınır var. Normalde üzerinden atlanır oranın. Ama böyle yana bir küçük bir parkur koymuşlar. O parkurdan da kolayca geçebiliyorsun. Orayı. Tavuklar. Şu kapıları açalım ya. Şu kapıyı değiştirelim. Buradan geçmek daha kolay. Koş koş koş. Acaba buranın etrafında da potlardan var mı? Burada yok.
Map'in sonundayız şu anda. Burası son map'e geçiş anahtarı. Tabii ki de şu anda geçemeyiz. Ve oh. Evim, e, çiftliğim, çiftliğim, güzel çiftliğim. Hoş geldim çiftliğime. Bu ekoları bir önceki bölümde söylemiştim. Bunlar tamamen dekorasyon. E, ben bu ekoları şu taşa dizmeyi çok seviyorum. Gerçekten. Ve bir önceki bölümde kuantum slime'ları bulmuştuk ve ben bir oylama açacaktım. Oylamada kazanan slime'la bunları melez yapacaktık. Şu anda oylamayı büyük ihtimalle ekranda görüyorsunuz. Oylamayı kazanan slime yüzde elli, yüzde ellilik bir yüzde elli oy oranıyla kristal slime oluyor. Tekrardan bir bakmak istiyorum ben kendim. Ve evet. yüzde elli kristal, yüzde otuz üç hunter, yüzde on yedi honey slime. Oylamayı kazanan kristal slime. Şimdi bunlar bilirsinizdir, bilmezsinizdir, oyunu bilenler bilir. Bu slime'lar bir coral'ın içerisinde durmuyor arkadaşlar. Bunlar etrafa bir e, kolon, klon gönderiyorlar ve coral'dan kaçıyorlar. Yani onları bir coral'da tutmak çok zor. Gerçekten çok zor. Yok onların müzikleriydi, yok yemekleriydi, yok sakinleştiricisiydi, uğraşmanız gerekiyor. Ama çoğunluk uğraşmıyor. Alıyor, tamam mı, bunları. Bir alana, topluca bir alanı bunlara veriyor. Biz de öyle yapacağız. Bir önceki bölümde söylemiş midir bilmiyorum. Buraya bunları koymuşuz. Burayı iyi yapmışız. Mağaraya koyamayacağız. Mağara normalde daha rahat olur. Ama mağaraya çoktan slime koymuşuz. Bunlar koralın içine de girip diğer slime'ları tara dönüştürebilir. Çok tehlikeliler aslında. Bizim de buna kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kuantum slime'ları ben hızlıca ne yapacağım? Ya bunlara ben bir tane koral açarım. Yine de bir tane koral açarım. Ben ya bilmiyorum. Bir tane koral açalım yine de. Biz Aklımda bir şey oluşmuş yani. Öyle yaparım. O yüzden yanlarına da hemen bir tarla açarım. Tabii şu anda tarlaları boş. Allah. Hmm, direkt ben etrafa... Daha dur dur dur. Evet, aslında melezleştirme için melezleştirme için ben bunları bunun içine atarım. Bunları bunun içine atarım. Bu arada kristalle bakalım nasıl oluyorlar. Boom. Bence gayet karizma. Bence gayet karizmasın kanka. Al al. Allah dur, patladık. Zaten tam on iki tane aldık değil mi? Hepsini atalım. Kimse kaçmadan hemen melezi sin de melez mek mık muki oha oha ha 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 kanka sen buraya kadar nasıl fırladın ya? Neyse şimdi e, havuçları mavuçları yemeye başladılar bile. Öf öf, bak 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 klonlara bak. Bunlar bazen yok oluyor, bazen troll oluyor bunlar, bazen T P'lenmelerini sağlıyor. Herkes melezi topladın mı? Allah cezanı vermesin. Ee, nerede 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 Quantum? Labs. Slime'lar uçuyor dostum. Şahitleri var işte, o da ben. Şimdi bunların ikisinden de favori yiyeceği. Ee, yap. Ee, hemen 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 Quantum'un favori yiyeceği neydi? Odanya. Değil mi Odanya? Aynen Odanya. Oku oku radyasyon. Blue Teleporter'ın şeyi açıldı, satın alabileceğimiz. Severiz. Biz nereye ekmişiz? Yukarıya ekmişiz. Koş koş koş. Hop. Bir tane Odanian ekelim. Bir tane de Quantum'un favori yiyeceğinden. Orada kaç? Bir tane Coral boş kalıyor. Orayı da... Ah, Gri Teleporter da açıldı yalnız. Acaba bu bölümde Teleporter'a giriyor muyuz? Woohoo! Ne diyorum ya? Acaba bu bölümde girer miyiz Teleporter'a? Aynen. Tarla oldu. Bunlar bir şekilde T P'lenerek çıkacaklar. Bunları ben bu şekilde salacağım şu anlık. Gri var. Oo, hayvan kadar bir şey açıldı. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Vicdan azabı çekiyorum falan. Saçmalamayalım.
Ve bitti. Açılma süresi bitti. Ver mint, mango ver. Onu da ver. Mango, mango ver. Buradan fırlatabilir miyim? Oha lan. Kasisten şeyden geçtik, nereye fırladı? Ver kardeşim, yemekler önemli ya. Keşke yukarıdan odan yanları şeyleri havuçları toplasaydım. Topla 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 topla. Ee, bir, bir tane e, çok da umurumdaydı. Uğraşamam şimdi o bir taneyle hocam. Kaç dakika geçmiş, biz sadece bir tane şey yapıyoruz. Ben size bir şeyler anlatıyorum. Ay anlatayım da yani birkaç tane şey yap bari. Hızlıca plortları satayım ben. Hızlıca plortları satayım. Bu bölümde de yine craftlar yapacağız. Bir şeyler planlayacağız. O yüzden plort. Para önemli. Evet, plortları sattım. on iki bin dört yüz paramız oldu. Bir de şu mağaraya bakalım arkadaşlar. Şu mağaradakileri de besleyelim. Bunları da ne için? Fabrika için. Bunların da plortlarını toplayalım. Paddle'ları da aldım. Hep birlikte hepsini fabrikaya götüreceğim. Biraz da craft yapacağız. Onları da yerleştirip bu bölümü burada bitiririz. Casey mesaj, mesaj, böyle Casey mesaj fırlattı bize. Koş koş koş. Dön koş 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 koş. Oo! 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 Fabrikayı biz fabrikayı biz on bölüm unutsak böyle bir birikim olmaz. Fabrikayı biz on bölüm unutsak böyle bir birikim olmaz. Bu ne arkadaş? Bu ne? Slime'lar aç görünmüyorlar bir de. Aa, bu ne yaptık biz buraya? Hiç farkında değilim ben harbi. Oh. Adamlar yiyorlar ama emojide şeyde mutlular yani. Şeyde mutlular ama değiller. Anlamsız bir şey diyeceğim. Şu fabrikanın yanında bir tane daha boş yer vardı. Oraya biz ne yaptık? Vallahi hatırlamıyorum. Boş orası hala. Abo, hiç böyle yemeklere aç aç gariban gariban bakmıyorlardı bunlar. Bakmasınlar yani. Tabii de. Yani hiç aç gözükmüyorlardı da öyle böyle aç değiller. Harbi gördükleri gibi havada yuttular.
Bunlar bir başka şey. Of of of. Haftanın F P S drop'u. Ya bunlar da yemiyor. Bunlar da yemiyor, tam tersi. Ya bu kadar yemek... Oğlum. Bu adamlar acıkmamış. Yemiyorlar. Bunların yemeği daha fazla birikmiş. Baksanıza şu tarlaya bir. Bir daha ellilenir mi lan? Oha, bir daha ellilenecek resmen. kırk beş. doksan beş mi? Aynen. Neyse artık yap ya, kime vereyim? Kime vereyim? Altları yemek doldu bunların. Aa! Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Hiç beklemiyordum. Hem de hiç. Şimdi neyse o yeni açılan şeylere bakalım. Warp Depot falan. Onları tabi satın alacağız büyük ihtimalle. Aynen. Drone'la mron'la işimiz yok şu anda. Ben bunların hepsini bir satın alayım ya. bin iki yüz elli. bin iki yüz elli. Sakin bin iki yüz elli. Sakin bin iki yüz elli. yedi bin dört yüz para. Şimdi bakalım. Ee, biz bunları yeniden yapacağız. Aynen. Warp Tech'te bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Dekorasyonda. Hayır. Kurios'ta zaten bir şey açık değil. Şimdi aa, dur dur dur. Map'ten bir bakalım. Bizim makinalarımız var. Makinalarımız var. Makinaları boşaltalım o zaman. Öyle gidelim. Ama bir şanslık makineler. En son yenilemişiz. O zaman bütün makineler patlayacak. O zaman bütün makineler patlayacak. Artık yenisini bir sonraki bölümde yaparız. Çünkü şu anda malzeme şeyimiz yok. Ver. Ver. Zink zink zink. Evet. Hiçbir şey vermedi. Başka şu arkaya koyduk sanırım. Orada Deep Brine çıkartabiliyoruz diye. Aynen Johnny, aynen bir tane koymuş. Bir tane koymuş. Ve Deep Brine de çıkarmış. Bir tane. bire dört çıkarmış. Pinti. Ama bir tane bile bir tane eh. Ama bir tane bile şey yapmamışız. Nedir onun ismi?
Arıcı. Balcı. Adını unuttum resmen. Ondan bir tanecik bile yapmamışız ama. Havada kalmış o. Havada kalmış. Koş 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 koş. Şu teleporterları bir yapalım, rahatlayacağız da. Elmas işte, elmas. Elmas çıkarmadık değil mi ya? Bir yerden bana elmas sanki çıkardı, böyle tanıdık geliyor. Nereden bilmiyorum. Ee, P, pink <coughs> konuşamadım. Pink yok. Dur. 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 Makineleri yenileyelim. Hatta bu sefer o arıcı, balcıdan da yapalım. Onları yerine koyalım, öyle kapatalım o zaman. Burada pink var. Orada pink yok. Bunları oraya koyup yapabiliriz. Basit mantık yani. Basit mantık. Siz yemediniz ya. Neden yemediniz şimdi ya? Plort sıkıntısı çekiyoruz. Her şey kom bilmem ne bilmem ne. Çok sıkıntı çekiyoruz. Yani o kadar yemeğe karşın oraya pinklerin dol dolması lazım. Bir bundan yaptım. Bir bundan yap. Abin. Yememişler. Yememişler. Yapamadık. Koyamadık. Yapamadık, edemedik ya. Bir tane, bir tane pink plort. Neyse. Uğraşmayalım şimdi, zaten önceden ne yapmışız. Sakin, sakin. E değil miydi işte? Ha, T. Buraya buraya drill. Tamam, koydum. Yine o deep brine çıkartan yere şey, enerji bitecek. Enerji bitecek. Zıplayarak çıkarım. Çıkarım. Aa dur. Dur dur dur. Orada şey var, dur. Bunu fark etmemişiz veya bir önceki günde açmamışız. Abi şu mantardan vermedi. Ne verirsen ver. Aman be. Ne verdin? Neyden bakayım, bu şekil orada burada var mı? Sanırım yok. Ha hatırladım hatırladım. Şurada var. Geç.
Aha, yo taş o da. O şekli bulamadım. Ya öyle bir şey. Çiçekli bir şey böyle. Ha şunun gibi. Aa, tabuğu attım. Tabuğu attım, gel buraya. Tabuğu da atalım. Horoz çiftliğimiz büyümüş. Süt şeyimiz. Evet. O zaman bir bölüm, bir Slime Rancher bölümünün daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.